Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu bir tam sayı değildir? Çarpma işlemini yapalım. Kök içindeki sayılar kendi arasında, kök dışındaki sayılar da kendi arasında çarpılır. Buradaki 5 ile 4'ün çarpımı 20. Kök 12 ile kök 3'ün çarpımı da kök 36 eder. Kök 36 da 6'ya eşittir. 20 çarpı 6 burası 120 eder. B'ye geçelim. Kök dışındaki 3 ile 6'nın çarpımı 18. Kök 6 ile kök 2'nin çarpımı da kök 12 eder. 12 tam kare sayı olmadığında arkadaşlar kök dışına çıkamaz. Dolayısıyla burada köklü bir ifade olması buranın tam sayı olmadığını gösterir. Tam sayı olmayan cevap budur. O yüzden cevabımız B seçeneği. Diğerlerini de çarpalım. C'de 7 ile 4'ün çarpımı 28. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı kök 25. Kök 25 5'e eşittir. 28 çarpı 5 de 140 tam sayısına eşittir. 6 ile 3'ün çarpımı 18. Kök 27 ile kök 3'ün çarpımı kök 81. Kök 81 9'a eşittir. <clears throat> 18 çarpı 9 da 162'ye eşittir. O yüzden cevabımız Bursa.